Arkadaşlar merhaba, bugün sekiz bin kupa serisinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Avcıya elit yaptıktan sonra çekeceğim demiştim ve avcıya elit yaptım. Artık sıra hayalette. Ona gelene kadar, daha önümüzdeki sezona kadar. Neyse. Şöyle ilk rakibi bulduk. Kulesi on beş. Şimdi bir şey çıkartmayalım. Gerçi tersten hayalet atmalıydık ama avcıyı da düz taraftan attığımı sandım ama neyse. Tamam, şöyle bir yıldırım gömelim yoksa sıkıntı olur. Oo. Helal avcı. Mini Pekka'yı çekemedik ama <laughs> tamam, boşuna heyecanlanmışım. İksir olarak bayağı önde. Şimdi oturup bekleyeceğim iki x'i ve iksirimin dolmasını. Şöyle bir hayalet. Bak. Sende niye iki tane büyücü var? Bak, niye öldürmedin yani onu? Çarpması var mı bunun ya? Öfkesi var. Şöyle elektro ruha doğru gel. İşte bu. Avcı on beş olduğu için ölmedi. Gerçi Pekka'sı da on dörtte, ondan da olabilir. İşte on beşinci kule. on beş level kule. Fark ediyor bayağı. Tamam. Şöyle bir hayalet atalım. Daha çok değer kazandırırsa sonra gömeriz yıldırımı. Kazandırmadı da. Şöyle bir kraliyet devi atmalıyız artık diyecektim. Güzel zamanlama. Avcı öldür. İşte bu. İşte böyle yakalarsın. İşte böyle yakalarsın. Tamam, bu hasar artık maçın sonuna kadar yeter. Sadece savunup yıldırım atacağız. Bunun arkasına büyücü falan tabii ki gelir. Ve aynı yerden oynaması çok iyi bizim için. Yani oyun yönü açılır da <laughs> Mini Pekka ile açılmaz. Hayaletle, haydutla, Kara Prens'le falan açılır. Tamam. İki yıldırımlık işi var.
Tamam, Anka'yla dönelim. Heh, değer versin çünkü. Oğlum adam ne <laughs> enayi gibi aynı taraftan oynuyor ya. Neyse. Tamam. Yıldırımı döndürdük zaten. İyi oyuncu diyelim. Tahmin edemez çünkü iksirli, yani kartları çok pahalı. Aynı anda üç kart atamaz <laughs> kulesini vermemek için. Kule birliği sandığı. Umarım topçu vereceksindir çünkü topçuyu max yapmaya çalışıyorum ve sadece yüz elli tane kaldı. Heh, çok güzel. Evet, max yapmayı değil de çünkü elit level lazım ona. Ve Kral Kulemin de on beş olması lazım. Heh, yine kulesi on beş olan bir rakip ve anladınız işte Supercell'in desteklediği tayfadan. Tamam. Sadece iki kere vurdu. Şimdi önüne bir kraliyet devi gider. Bakalım daha nesi varmış. Avcı vurdu biraz. Ama çok değil zaten yani. Avcı vurdu. Neyse. Avcımı seviyorum, yok. Avcı iyidir. Yakın menzil kartını görelim. Çünkü iskeletlerini kullandı. Ucuza savunamaz. Şövalyesi var. Onun önüne bir binici gelir. Şöyle hazırda tutalım mezar taşını. Bayağı arkasına doğru. Önüne değil. Gerçi eyvah iskeletler yanlış taraftan çıktı. O bir tane vuracak. Bir tane vuracak dedim yalnız. Binici eşleşmelerinde bir x'te hasar almamamız gerekiyor. Ama sağ olsun. İskeletler vuruyor bu arada. Amca daha çok <laughs> en iskeletler öldükten sonra buz ruhunu attı. O ölsün. Eyvah! Bir de bir de tam havaya gidiyordu. Avcı atmıştım ben oraya ya. Yine çok iyi kurtardık. O da gitseydi yani yapacak bir şey yoktu.
Yıldırımı döndürmeyeceğim şimdi. Zaten <laughs> yeni kullandık maalesef. Oh. Sakin ol. Bak elektro ruh <laughs> gereksizmiş. Birinci atarsa bak. Zamanlamaya bak. Tam da iksirlerimi kullandım. Ya o binici nasıl vurdu? İkinciyi de vuruyordu bak. Tamam, şöyle bir avcı. Aa, güzel saydı elimi. Şimdi de topla rahatça savunmayı planlıyor. Onlar öne gitmesin. Hemen kraliyet devi. İşte bu. Şimdi birinci atacak ama terse çekeriz. İşte bu. Çok iyi oynadık. O sonda birinci atması ona pahalıya patladı çünkü kartlarımla savundum. Herhalde tilti tamamladık. Birazcık kupa eksilmiştim ama bakayım. Eh. <laughs> Galiba tamamladık. Şimdi de kademe ilerli yani ilerleyelim işte. Anladınız siz onu. Tamam, kulesi on dört ve kupası bizden biraz daha yüksek. Umarım on dört se-, on üç seviyede. Ah be. Doğru, bir seviye düşük olması lazım. Ya bu da çok antilog bait oynuyor. Hele felaketliyse daha da sıkıntı ama okçuları var. Klasik olmayabilir. Bakalım daha nesi var. Evet. Bu ne ya? Böyle bir deste yok yani. Yani mantığı tamam. Olabilir. Yani bait deste de böyle bir deste yok. Hayal et, niye vurmadın ya? Roketi varsa şimdi görürüz diyecektim. Sen ne yapıyorsun kanka? Ne alaka? Şu an avcım da yok. Öfkem de yok. Fıçı atarsa kötü olur. Ağır kartlar olduğu için dev iskelet falan e, bir x'e kraliyet devi atmayacağım. Düz bir yerden atmaz. Bak, iskeletler vurdu bayağı. Aa, kule canlarını tam eşitledik. Şimdi bir kraliyet devi atalım. Kartlarımız toplandı ama başka hiçbir şekilde desteklemeyeceğim. Kalan iksirler defansa lazım. Tamam, tersten çete falan basar veya koçbaşı. Ki yapması gereken bu. Anka keser misin onu? Tamam, her türlü mezar taşını atalım şöyle. Aa, koçbaşı görmedi onu. Ya Nasıl oldu ya? Hadi at fıçını at. Tam bırakırım orayı. Dur. <laughs> Şimdi bırakmam. Çok iyi indirdi iki tarafı. Şimdi bu taraftan kraliyet devi attık mı? Kraliyet devine yapabileceği bir şey yok. altı iksir daha attı. dokuz iksir attı oradan. Cadısı varmış. Atmayacağım yıldırımı. Veya bilmiyorum, çok kararsız kaldım çünkü. Tamam tamam. Atmamak iyiymiş. Çok arkaya attı bu arada. Gerçi dev iskeletin kulesi patlayacak. <laughs> Dev iskeletin bombası patlayacak. Hadi hadi avcı, güveniyorum sana. Çok başa baş. Nereye atacaksın fıçıyı? Yetişir yetişir. Yetişir hadi. Çok güzel maçtı ya. Çok zorladı. Orada kraliyet devi attığımız anda dev iskelet atması ve önceden okçular atması çok kaderini de değiştirdi maçın. Tamam, şimdi bir maça daha girelim. Umarım bunda yenip oradaki şampiyon kart ödülünü alacağız. Tamam, yine kulesi on dört seviye ve kupası bizden yüksek bir oyuncu. Ya ben de şaşırmıştım gerçi, yani video boyunca fişekçi görmedik diye. Geldi geldi geldi. Geldi canımın içi geldi. Gerçi hayalete dönecekti o ya. Ben niye avcı attım? Şimdi onu ucuza savunursa sıkıntı işte. Bunda yarasa marasa iskelet falan vardır. Gerçi ben niye böyle şeyler yapıyorum? Dur, çok iksir kullandık. Avcı vuracak. Bak yarasa var dedim. İki tarafı indiriyor, sen ne yapıyorsun? Avcı oduncuyu da kesti. Yani <laughs> erkenden bitirdik maçı. Ve iksir karındayız, o yüzden arkadan çıkalım. Şu an iksir karımızı değerlendirip ona yıldırım atasım var ama onun önüne mega şövalye gelecek. Şöyle atalım. Ne yapıyorsun ya? Ya ben yine tutarım onu.
Oy, avcıya bak. Geçenlerde bir tane shorts paylaşmıştım. Gördünüz mü bilmiyorum. Orada da tam kulenin yanında şu tarafta Mega Şövalye kuleyle beraber zıplayacakken Mega Şövalye'yi yine vurdurtmadı. Yani aynı senaryo farklı yerde ve farklı arenada yaşandı. Helal avcı. Tamam, o balon bir tane vurur. Öfke atmayacağım. Vurmadı bile. Yani hava kartı takibi yapmadan balon attı. Yani gömeceğim yıldırımı. Zaten Mega Şövalye'yi ortaya çekip ucuzca savunabiliyorum. Bunun arkasına bir balon gelir. Tersten attı. Tamam, avcı oraya yeterli olur. Şöyle de bir öfke atalım. O balon bir tane vurabilir. Sıkıntı değil. Bakın avcı yine kesti Mega Şövalye'yi. Ben bu yüzden diyorum Mega Şövalye'yi, avcıyı yakın menzil kartı olarak da kullanabiliyorum diye. Tamam, maç da burada bitti yani. Şöyle bir oduncu balon gelirse diye. Tamam, gelmedi. İyi oyundu. Şöyle dörtte dört yaptık. Eşleşmeler de çok kötüydü ama Hades de işte. <laughs> Şöyle ödülümüzü alalım. Bundan bir tane daha gelirse Küçük Prens'i basabiliyorum galiba. Şöyle niye bilmiyorum, videoda bakayım. altı, yedi, sekiz, evet. Bir tane daha Küçük Prens tutturursam bir yerden galiba Küçük Prens'i basacağım. Maçlar şöyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Serinin devamı gelecek. Takipten kalın. Hoşça kalın.